Arkadaşlar böyle beyin yoksunu arkadaşlarınız varsa çevrenizde uzaklaştırın hemen. Ben uzaklaştıramıyorum. Mecburiyetten arkadaşlık yapıyorum.
Buraya seksi havuz çıkma introsu.
Kendini deli yaptı bu ya.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya.
Ben bu arada Kamboçya'da üç sene profesyonel yüzme eğitimi aldım, biliyor musun?
İşte yüzme.
He? Sen ne anlarsın yüzmeden? Allah'ın Afrika'sından gelmiş. Sen ne anlarsın denizden sudan?
Sen de Kamboçya'dan geldin. Kamboçya'da deniz mi var?
Evet. Ko Kamboçya'dan.
Bak bak bak. Google'dan araştırıyor şu an.
Kamboçya. Var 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 evet. Kamboçya'nın bayrağını ilk defa gördüm.
Anıtkabir lan o.
Türkiye'nin en gereksiz YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. This amazing. Oh yes, oh motherfucking man. Küfretme istedim. Fatih bu serveyi çok çekiyorum. Bir o kadar merak bu kadar da havuzlu, pool rooms'lu ve korkunç bir videoda karşınızdayız.
Peki pool rooms ne demek?
Havuzlu odalarlı. Ya şimdi backrooms vardı ya, hani arka odalar.
Arka oda. Biz de ön odalar yapalım mı? Bizimki de ön odalar mı?
Tamam sen de git ön odalar ya. Tamam.
Yani sen de orta odalar.
Orta
Montajcı Berat da sağ odalar yapsın. Mert de sol odalar yapsın.
sağ sol. Aynen.
Murat da onlar oynasın.
Mükemmel bir giriş. Nasıl of Make nasıl nasıl var ya, Elon Musk bu fikrin yanında halt etmiş. Steve Jobs yok, Einstein, Einstein bir araya gelse yine bu fikri bulamazdı. Oğlum çok manyak.
Acaba daha ne kadar uzatacak?
Evet. Artık boşumuza yaptığımıza göre konuyu anlatayım değil mi? Biz arkadaşlar Backrooms diye bir şey vardı. Biz arka odalara da gitti. Orada Mommy Long Legs'i gördük. Yok Shrek'i gördük. Arka odaların Backrooms'un ikinci versiyonu çıkmış.
Wow.
Wow. Peki ismi ne? Pool Rooms. Havuz, odalar, odalar, havuz. Bu sizlerle beraber biz de bu yeni çıkan Pool Rooms havuz odalarındaki en korkunçlu, en oynanmaması gereken oyunları oynayacağız. Bakın başımıza ne gelecek. O zaman da olmaya gerekiyor. O zaman hadi. Evet arkadaşlar, an itibariyle oyunumuza girmiş bulunmaktayız. Oyunun ismi The Pool Room. Çok da fazla bir açıklamaya gerek yok işte. İnsan bir yaratıcı bir isim koyar. Dinlendirici bir müzik eşliğinde oyun bizi karşılıyor adeta. Şu an denizdeyiz, sudayız. Play new game. Ya bir şey diyeceğim. Ben niye direkt suyun içinde başlıyorum ya? Islandım ben ama. Evet, şurada bir yol var. Burada da pencere var. Sanırım beni buradan atlar. Abi, abi ben buraya oynamak istemiyorum. Ah, ah bir not. Hemen okuyalım. Michael'dan bana mesaj. Selam Fatih. Senin buraya biz bir şekilde soktuk. Buradan çıkmaya çalış. O tamam mı? Sağ ol Michael. Ah bu ne? Aa ne bu kul? Michael bana içi boş kutu mu gönderdin Michael? Michael, Michael. Ya ciddi olamazsın neyse. Şey diyeceğim. Benim hızlı koşmam için bir tuş mu acaba, bir şey hızlı koşmam. Biraz yavaş ilerliyorum da. Ben peki zıplayabiliyor muyum?
Bu oyundaki amaç ne?
Ben hızlı da koşamıyorum. Ya! Ulan yüzsen, yüzsen daha hızlı gidersin be adam. Suyun içindesin. Şurada iki kulaç, ne bileyim iki kurbağalama yüz. Mal gibi yürüyerek gidiyorsun. Yürü.
Biri suya atladı. Biri suya atladı. O sesi duydum ben. Biri suya atladı.
Koca yerde tek mi sandın kendini? Koltuk mu lan? Oğlum bu aslında tren mi lan yok?
Bence burası şey, Yeni Kapı Hacı Osman metro hattıymış. Sonradan vazgeçmişler, şey olmuş böyle.
Aha.
Aa bir nokta. Hemen okuyalım. Aa gene Michael. Michael benim kankam tabii ki. Fatih çıkacak yer bulamadın mı? Muh, muh, muh. Şimdi seninle çok güzel oyun oynayacağız. Buradan çıkarsan sana çok güzel sürprizim var. Muh, muh, muh.
Moh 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 nerede yazıyor?
Yazıyor işte orada. Sağ ol Michael. Sağ ol. Hiç de yardımcı olmuyorsun.
Michael öteye kaykıl. <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, yavaş bir şekilde suyun içinde yürümeye devam.
Ne kadar komik.
Ulan şuraya insan bir shift atar. Ne bileyim bir hızlı gideyim bir şey. Aa, aa bir not daha. Dikkatli olmam gereken bir şey. Diyor ki Doktor Gross varmış. Ya ama <laughs> arkadaşlar bunlar boştan teyyare. Bu tür korku oyunların birinci kuralı. Hiç bu notları onunla bununla uğraşmadan ilerleyin. Gerek yok.
Sonra hiçbir zaman oyunu bitiremeyin.
Burası çok karanlık ama. Dur bir dakika tüküreyim mi? Gitti. <laughs> Peçete var mı?
Tükürüğün çıkması gerekiyor muydu gerçekten? Tüh yapsan olmuyor mu? Çocuk da aynı evde yaşıyorum ben bir de. Evin her yerine tükürüyor, kusuyor, sıçmadığı yok bu kız. Onu da yapar yapıyor.
Bayağı bir derinmiş. Hesapladım ben onu. İyi o zaman ben buradan atlamadan gideyim.
Bence bir atla bir yüz.
Evet, yarışmacımız Fatih
Yarışmacımız Yaşar hazırlanıyor.
hazırlanıyor. Hop mükemmel. Ulan insan biraz özenir, bir şey yapar. Bu kadar saçma intro mu olur? Ay ne oluyor be? Nereye düştüm ben?
Ha bölüm geçtin sen.
Çok karanlık burası. Ben şimdi bir şey diyeceğim. Şimdi ben üstten buraya düştüysem eğer, ben, ben sudan çıkıp mı? Ee, biri daha suya girdi. Ee, çok korkunç şeyler gibi. E, bu ne? Bu ötüyor ama. Sus lan bir sus. Burada da bir tane var. Aa şurada çok kanlı yazılar var. Aa burada bir şeyler daha var. Ne? Bakalım be. Aa Michael. Herhalde benim Michael'ımla çok ciddi bir ilişkim varmış. E şimdi sen boku yemedin mi? Nyah, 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 nyah. Amacın ne Michael?
Yerde üç tane şey var.
Ee, neymiş bu? Bu ne? Oo.
Silgi.
Yok hayır, ne silgisi? Silgi görünümlü çikolataymış. Şunlar ne? Ha, ha.
Enerji içeceği.
Ha, enerji. Abi şurada bir tane daha var.
Su.
Bu da enerji içeceği.
Su.
Bu, bunu açabiliyor.
Ha, envanterine onları ekliyorsun.
Ha. İki enerji içeceğim, bir tane çikolatam var. Bunlar ne işime yarayacak bilmiyorum. Ay, ben şunu kullanamıyorum. Bunlar da bir işe yaramıyor. Ben illa kanlı odaya gireceğim. Burada hatta canavar beyimiz bizi düşünmüş. Buraya mesaj bırakmış. Canavar burada yaşıyor yazmış. Canavar sanırım buradan gitmemizi istiyor. Biz buradan gidelim. <laughs>
Yapılmaması gereken her şeyi yapmamız.
Senin kafanı s**.
Canavar buradan gitmemizi istemiyorsa buradan gitmemiz sanki daha doğru olur diye düşünüyorum. Çok karanlık mı oldu?
Burada seni kesin kesecekler.
Adam öldü şurada. Çok korkunç bir ses geldi. Burada adam öldüyse hala doğru yoldayız demektir bu. Canavar Bey, oradaysanız, orada olmasanız çok güzel olurdu aslında. Ha bu ne? Aa kapı açtı. Bana bir şey bakıyor orada. Oradan bana bir şey.
Yok lan o şey.
Hop gör, hop göremedi. Aa, aa benim şey bakma tuşum var, dur. Hop gördün. Ama bayağı uzun soluklu bir bakışma içerisindeyim. Biraz daha bakışırsak sanki birbirimize aşık olacağız.
Bence git ve yüzleş.
Ama aşkım niye gidiyorsun ya? Ya onun dediği yerden gitmeliydim sanki.
Ne oldu ya? Bir korktum.
Bu oyun bize ne kattı biliyor musun? Her gözüne bakana aldanma.
Bu özlü sözü yazın bir kenara.
Yaz bunu, güzel laf bu. Evet arkadaşlar, itibariyle bir sonraki oyunumuza girmiş bulunmaktayız. Bu sefer girin herhangi bir açılış ekranı falan yoktu. Lak diye başladı. Direkt böyle kasvetli bir ortamda başlamamız ve üç otuz bir numaralı bir odada başlamamış olmamız gerçekten çok iç açıcı. Burada da sağ olsun canavar beyimiz bizim için kapıyı açık bırakmış ki biz buradan çıkalım ve türlü türlü olaylara müdahale olalım diye.
Bunda daha hızlısın ama sanki.
Evet bak, sağ olsun oyun yapımcısı buna shift diye bir tuş eklemiş. Bir önceki oyuna da tavsiye ediyorum. Hani beş saatte oynayacağımız oyunu iki dakikada da oynayabilirdik. Sanırım bu bölümde suya atlamam gerekiyor. Atlayalım bakalım. Habu, habu. Ee, gene suyun üstündeyim ben. Nereye gideceğim ben şimdi? Ah, ah aşağıda bir kapı var. Nasıl aşağı geçeceğim ben? Ah, ah dağılma tuşu işte ya. İşte gerçek bir pool rooms işte. Bak yüzüyorum, bak görüyor musun? Bak gulu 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 gulu. Ay. Ben nereye, nereden? Güzel güzel. Çok benziyor birbirine sanki. Şuradan gidelim. Burası böyle dedi ki çok güzel.
Bu güzel ama ya. Bu eğlenceli görünüyor.
Biraz böyle korkunç, kasvetli bir sorun değil tabii ki benim için.
Her yer her yere benziyor ama.
<laughs>
Hep dümdüz gidersen bir yere çıkabiliyor mu acaba?
Tamam, hep böyle gidiyor. Sanki sonu gelmeyecekmiş gibi. Bir canavarla böyle kafa kafaya çarpışacakmışız gibi hissediyorum şu an. Hı. Nereye geldim ben? Abi, abi şey, abi ben kaybol. Abi beni ne olur buradan çıkartın abi. Abi bir şey yok mu? Ya bir de şu suyun var ya bacağıma kadar olması o kadar sinir bozucu ki yani. Keşke boğulup ölüp gitsem daha iyiymiş ya.
Böyle havuz mu olur lan? Sanki bir yere varıyor gibi.
Bağırıyor gibiyim ben, bana da öyle geldi. Kimse var mı? Ya bir canavar falan olsaydı bari. Ya ben nereye geldim ya?
A few moments later.
Bu oyun burada yapımcısına, bu oyun tasarlayan o modeller, o map, o şey, hepsini. Abiciğim oyunda bir amaç yok ya. Yarım saattir soktumun oyunda yürüyorum, hiçbir yere ulaşamadım. Bir sonraki oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, an itibariyle son oyunumuza geçmiş bulunmaktayız. Bu sayın kardeşimiz de sadece başlama ve quit. Net veya S D ile yürüyoruz. Shift'le koşuyoruz. Şu sanity ne barı bu? Umarım bu oyunda gerçekten bir şeyler vardır diye düşünüyorum. Çünkü gayet diğer oyuna daha kasvetli böyle. Biri kükredi. En azından yalnız olmadığımı anladım. Aa benim sanity barım düştü. Niye düştü ki o?
Koşunca düşüyor.
Koşunca gitmiyor işte. Baba! Aa bir şey bir dakika. Burası. Aa ışık.
Bu başlangıç yerin olabilir mi?
Ee, olabilir.
Sanity azaldı.
Evet, ne oldu da azaldı o? Sanki o bitince canavar gelip ağzıma sıçacakmış gibi falan hissediyorum. Madem bir oyun yapıyorsun ulan kontrollerini koymuşsun, sanity'nin ne işe yaradığını söylesene be adam.
Belki İngilizcesi şeydir.
<laughs> Dur bir bakayım bir. Sanity. Akıl sağlığı. Akıl sağlığımı kaybediyorum. Akıl sağlığını kaybet.
Mölemeye başladı.
Ben bir balık, ben bir balık, sularda yüzerim be. <laughs> Ay!
İyi misin?
Öleyim. Neyse. Oyunlarımızın sonuna geldik. Biraz korkunç dolu, biraz böyle gerilmeli anlar yaşadık ama tabii ki benim için sorun değil yani. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bugün sizlerle beraber Pool Rooms'taki en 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 korkunç oynanmaması gereken oyunları oynadık. Eğer bu tarz videonun daha fazla gelmesini istiyorsanız like butonuna basmayı ve kanalıma da hala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Senden sıkıldım. Müsaadenle havuzuma giriyorum.
Hadi akıl sağlığını kaybetmeye devam et.
Ee, havuzu görmüyor musun? Burada havuz var.
Evet, görüyorum tabii.
<gasps>